Evet arkadaşlar, saçma bir videoyla daha karşınızdayız.
Saçma.
Şimdi meyve bilmece bilmecesi oynayacağız.
Hadi hadi şu an.
Ben soracağım, bu karşımdaki çocuklar bilecektir. Soruyorum kardeşler. Ya bu ne esaret neymiş ya?
Ben nereden bileyim?
Bir dakika.
Ben biliyorum meyveyi.
Formatımızı bozuyor.
Baba ben meyveyi biliyorum ki.
Biliyor musun?
He söyleyeyim çabuk istersen söyle bir.
Tamam dur. Soracağım, bil bakalım.
Ben kim bildi şu an?
Soruyorum. Sarıdır rengi, en sevdiğidir maymundur rengi.
Muş!
Bildiniz.
O zaman parmak kaldıralım.
Tamam, soruyorum. Yüz yuvarlaktır, sarıdır, mis gibi kokar, aslında o bir kabaktır.
Kabak.
Hayır. Sarıdır rengi.
Şarap.
Portakal mı?
Sarı mı portakalın rengi? Turuncu. Yüz yuvarlaktır. Eskiden tarlalarda olurdu, şimdi seralarda oluyor. Çok lezzetlidir.
Biliyorum, biliyorum.
Ne?
Söyleme, söyleme.
Söyle.
Şarap.
Ne diyor? Salatalık mı?
Salatalık. Ben şey mi?
Salatalık sarı mı? Heh, söyle.
Ben şey Kavun.
Bildi.
Baba bu da başta.
Şimdi şeyler geçiyor. Dur bekle.
Söylüyorum.
O zaman benim acını buraya koyalım.
Hı.
Ee, cevap işte burada başlıyor.
<laughs> Tamam, olur. Soruyorum. Aynı Begüm gibidir rengi, siyahtır düğmeleri, koca kafalıdır ten rengi. Ne?
Teradi.
<laughs> Meyveyi bileceğim, meyveyi. Ne meyvesi? Benim sorduğum meyve. Ah, kolu kırıldı. Allah rahmet eylesin.
Kap.
Begüm gibidir rengi, simsiyahtır düğmeleri. Çok yersin suli suli ama fazla yeme olursun cırcırı. Ne?
Şeftali.
Bilemedin. Şeftali yeşil mi? <laughs>
<laughs>
Aa, söyle.
Salatalık.
Ha, bir dakika. Kabuğu yeşildir, kendisi kırmızı, düğmeleri de vardır, simsiyah sanki.
Ben şey mi?
Söyle.
Ben söyleyeceğim.
Söyle. <laughs>
Başlayayım. Başlayayım. Hayır ben başlayayım önce.
Söyle, söyle.
Karpuz.
Bildin. Doğru. <laughs>
Ben kalmışım.
Tamam, soruyorum şimdi. Bir zamanlar seracıydım, sel aldı götürdü. Çok güzeldi meyveleri. Neydi bunun meyvesinin adı?
Biliyorum. İçeride ne, ne yetiştirdiğim şey yok ki.
Dur, önce Begüm söylesin. Söyle Begüm. Ne meyvesi yetiştirdik biz serada?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Salatalık.
Ama nasıl salatalık?
Dikenli salatalık.
Dikenli salatalık.
Var var var. Bak ne yok.
Doğru. Oraya çıkma.
Bir başta ne ya? Çilek dolması mı acaba? Çilek dolması.
Soruyorum. En sevdiği müziktir tango. Aslında onun adı bir nedir bu meyve?
O ne ya?
Ben biliyorum.
En sevdiği müziktir tango. Onun aslında adıdır. Nedir bu meyve?
Tango nasıl bir şey? Tango, tango ne?
Tango. En sevdiği müziktir tango. Onun adı da aslında mango.
Tango diye bir şey.
<laughs> Bilemediniz. Sıfır, sıfır, sıfır.
Daha söylemedim ki.
Soruyorum.
Ş şöyle de bir
Ben şöyle bir demiştim.
Baniden çok korkar, toprağın altına saklanır. Ama yemyeşil otları toprağın üstünde kalır. Nedir bu meyve? Söyle.
Şu
Hayır. Söyle.
patates.
Hayır.
<laughs>
Baniden kaçar, baniden.
Bu ne? Bu ne?
Bani tavşan.
Böcek.
Söyle. Söyle.
Böcek.
Ne böceği ya?
Çalacağım.
Söyle.
Çalacağım.
Solucan mı? <laughs> Meyve soruyorum ya, ne solucanı?
<laughs>
Salaklar. Meyve soruyorum, söyle.
Havuç.
Havuç doğru.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Soruyorum. Yemesi bazen çok lezzetlidir, bazen de hiç lezzetli değildir. Patatesin yanında da yenebilir ama onu şekle sokmak gerekir. Ağlarsın yemeden önce, gözlerin dolar yaş ile. Nedir bu meyvenin adı?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Söyle.
Şu an.
Doğru.
Sen beni buraya baş.
<laughs>
O zaman sırada bu var. Gel bakalım. Sıra başlar. Hadi.
Ay bu soracak.
Başlayalım.
Soruyorum. Greyfurt'tur adı, portakala benzer tadı.
Söyledim ki.
Mandal... He?
Söyledim ki.
Aa, ok mu? Begüm bildi.
Hayır.
<laughs>
Söyledim ki.
Ay bu ne baba?
Doğru, Greyfurt demişim.
Ne bu?
Söylüyorum. Sünger Bob'un evidir. <laughs>
Ne alaka lan?
Sünger Bob'un evidir.
Patates.
Sünger Bob'un evini bilmiyor musun sen? Ee, hiç çizgi film izlemediniz ki.
Hayır, biliyorum.
Ne?
Hayır Allah, hayır biliyorum.
Biliyorum neydi onun adı?
Sarıdır rengi.
Biliyorum sen olduğunu.
Böyle tikenli tikenlidir.
Biliyorum ben, ben onu biliyorum, adını unuttum.
Ne bağırıyor? Sen ne biliyorsun acaba?
Biliyorum ben onu. Ben biliyorum.
Sünger Bob'un evini biliyor musun sen?
Biliyorum ben biliyorum ben biliyorum. Hatta e, ötekini de biliyorum.
Deniz Yıldızı'nın evini?
Ne?
Deniz Yıldızı'nın evi neyden?
Ha o mu?
Neydi onun adı be? Bu, Sünger Bob'taki şeyin adı Deniz Yıldızı'nın.
Ben
Squidward ahtapot olandı.
Ne ya, neydi o?
Neydi lan yıldızın adı? Söyle.
Adını buldum.
Söyle.
Ananas.
Doğru. <laughs> dokuz puan üzerinden on aldın.
Unutmuştum adını.
Soruyorum.
Şundan evini
Hıncal Uluç'la Merve İldeniz yemişti bir paparazi programında. Onun dallarından saklanırdık galiba. Sarması da yapılır yaprağının. Nedir bu yeşil kırmızı olan meyvenin adı?
sesi kırmızı mı?
Siyah da olabilir.
Nasıl yani? Şefat Ali.
Baba, sen bizi top atacaksın. Biz de kaçmaya çalışacağız, öyle mi? Baba. Hadi hadi.
Tane tane meyveler oluyor bağda böyle bir dalda. Bir sürü.
Evet.
Yuvarlak yuvarlak. Yaprağından da sarma yapılıyor.
Başma yaptı.
Meyvesinin adı ne?
Neymiş mi?
Hı?
Oh, hatırladım.
Şarap da yapılıyor meyvesinden.
Ne?
Sirke de yapılabiliyor.
Biliyorum ben onun adını.
Pekmez de yapıyorlar.
Ya biliyorum.
Meyvesinden yuvarlak yuvarlak bilye gibi.
Ben onu unutuyorum.
Ya
Ay sen bizi top atacaksın.
Tamam şöyle.
nasıl üzüm?
Sen bizi top atacaksın. Bu en son.
Lan ondan sarma mı yapılıyor?
Evet.
Baba ne?
Üzümün yaprağından sarma yapmıyoruz mu?
Şunu yapmadan yapıyoruz.
Evet.
Dur bakalım kaç tane var.
Tamam tamam.
Bir, üç, dört.
Tamam. Sor soru.
Soruyorum.
Ya sor soru dedim. Yine yine kapını yine kapını. Oynaşma çocuğum.
Yapma çocuğum. Oynaşma çocuğum. Bak şimdi bir şeyi kıracaksın çocuğum. Terlik geliyor. Bak çocuğum.
Dur çocuğum!
Yeşil burada.
Hayır.
Bir tek toplar burada.
Hayır. Gitme buradan.
Baba.
Aa! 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 Aa!
Dur koyuyorum içeri bekle. Ben de koy.
Bir de ters durayım. Aa, başlıyorum.
Hayır.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Bu şey böyle duracak.
Ay! Nasıl diyorsun biliyor musun? Yapma çocuğum. Dur çocuğum. Oynaşma çocuğum. Topla oyna. Topla oynama çocuğum. Topla. Topla oynama çocuğum. Dur çocuğum. Yapma çocuğum.
Baba parçalayayım.
Oynaşma çocuğum. Sen seni. Maç. Dün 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 dün.
Yeşil. O yeşil.
Ben de ben de.
Bu da yeşil.
Hem o yeşil değil. Mavi. Mavi. Ne kadar atma. At deyince at.
Bunlar en son.
Ben hakkımla yapacağım da.
Burada kırmızı var. Bekle. Dur bekle. Burada top var.
Bu kim? Bu ne şuradan geldi? Ben bunu sen.
Dur bakayım başka top var.
Hadi. Başla. Başla. Bak.
Hadi. Ben başla. Şimdi ben olacak. Aç olacak be. Aç olacak be. Aç.
Hepsi peşine. Şahin Şahin. Uy. Hadi. Savaş anı başladı.
Hadi.
Gidek gidek kalk gidek. Maç başlamak üzere, biz gidek. Maçı tezahürat edeceğiz. Fener inşallah yenilmez, gidek.
Bay bay. Bay bay. Daha iyi diyorum.
Evet, hadi veda edin, kapatalım videoyu.
Dur hadi. Dur hadi bir daha yaparım. Dur orada kalsın. Yapabilirim onu.
Aa merhaba. Bu niye böyle duruyor?
Derdi bir. Hadi baba.
Ay bak arkandayım. Atabilirsin.
Bir şey. Hadi top orada. Hadi. Şey top oraya gitmiş. Dur bu şarjör. Topu orada.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Fenerbahçe Saint Julian's maçı başlamak üzere. Maç izlemek için hep beraber Commodore Ejder'inin yanına gidiyoruz. Elveda.
Bu hadi.